Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Sesim düzgün geliyordur umarım. Lütfen bana bir geri bildirim yapar mısınız? Hemen şu pencereden göreyim şöyle sesimizin iyi geldiğini. Şu sohbet penceresini yazmanızı rica ediyorum. Ben de bu ara program tanıtımımıza başlayayım. Ben Muhammet Ali Can, Dr. MAC. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde Arap Dili Belagat öğretim üyesiyim. Bu What's Arap, Whatsenglish, What's Hafız makale müzakere hizmetlerini 2018'de başlattık sunmaya. Yavaş yavaş her birini sırasıyla geliştirerek büyütüyoruz. Programlarımız hem çeşitlilik olarak artıyor hem de sayı olarak da arttığı gibi kalite olarak da devamlı artış gösteriyor. Burada sizlere sürekli bir gelişme, sürekli bir yenilik, sürekli bir ilave yapıyoruz programlarda. Şimdi sistemimizde en çok merak edilen şey ücretsiz mi? Evet arkadaşlar, burası ücretsizdir. Burada herkes sizin için Allah rızası için hizmet veriyor. Kesinlikle herhangi bir ücret alınmıyor sizden. Biz de sizden hiçbir ücret temin etmiyoruz. Ya da devlet de bize bunun için herhangi bir ücret ödemiyor. Böyle bir şey yok. Herkes gönüllülük esas üzerine yürüyor. Arkadaşlarımız, burası karşılıklı gönüllülük esasına dayanan bir platformdur. Şimdi ücretsiz deyince şöyle anlıyorlar. Tamam, ücretsiz, ben hiçbir şey yapmayacağım burada. Herkes bana hizmet verecek diyor. Böyle değil arkadaşlar. Burası karşılıklı hizmet esasına dayanan bir platformdur. Yani sen hizmet alıyorsun, hizmet veriyorsun, tamam mı? Arkadaşın senden hizmet alıyor, sen arkadaşına hizmet veriyorsun. Sistem sana hizmet veriyor, sen sisteme hizmet veriyorsun. Yani nasıl oluyor bu? Herkes WhatsApp grubunda birer ay denetmenlik yapıyor. Grubunu bakıyor, kontrol ediyor, başkanlık yapıyor. Herkes ödevini yapmış mı, yapmamış mı? Yapmayanları çıkarıyor gruptan. Herkes sırasıyla yapıyor. Siz arkadaşınıza hizmet veriyorsunuz. Arkadaşınız da size hizmet veriyor. Kimisi şunu istiyor. Millet bana hizmet versin ama sıra bana geldiğinde ben bırakacağım. Arkadaşlar bu caiz değil bir defa. Niye caiz değil? Çünkü karşılıklı hizmet yapacağız diye girildi. Ondan sonra sıra size gelince bırakıvermek bu karşıdaki insana hakkını yemektir. Sistem size ücretsiz eğitim veriyor. Siz de sistemin ücretsiz tanıtımını yapıyorsunuz. Nasıl yapıyorsunuz tanıtımını? WhatsApp'ta bir defa, ayda bir defa durum atıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Bu şekilde ilerliyor sistem. Yani karşılıklı hizmet esasında dayanıyor. Kimisi şey istiyor. Ben hizmet alayım da ben bu sisteme hizmet sunmayayım diyor. Burası orası değil arkadaşlar, tamam mı? Burada herkes karşılıklı hizmet eder. Sizden rica şudur. Size hizmet veren denetmenlere, baş denetmenlere falan nezaket içerisinde olmanız arkadaşlar. Çünkü bu insanlar size gönülden hizmet verirken ailesinden, işinden ödün vererek hizmet veriyor. Kimisi sanki zorunlu bir şey iş yapıyormuş gibi hiç teşekkür etmiyor. Bakın buna çok şahidim. Hiç teşekkür etmiyor. Herhangi bir hata gördüğünde hemen başlıyor kızmaya. Tamam mı? O yüzden arkadaşlar kesinlikle biraz şey yapın. Size hizmet veren insanlara bir teşekkür bari edin. Çünkü ona göre şey yapılır. Şimdi sistem nasıl yürüyor onu bir şey yapalım. Burası bizim web sayfamız arkadaşlar. Web sayfamıza girdiğinizde burada bizim Whatsenglish okul kısmı var. Bu okul kısmına bastığınızda Ne olduğunu falan görebiliyorsunuz. Şimdi Whatsenglish OKUL'da siz bu ortaokul, lisede karşılaşacağınız kelimeler, cümle yapılar falan hepsi sırasıyla şey yapıyorsunuz. Görüyorsunuz bunları genel olarak, yani %95 oranda görüyorsunuz. Ve artık program bittiğinde okur, konuşur, yazar hale geliyorsunuz, tamam mı? Okur, konuşur, yazar hale geliyorsunuz. Bu çok önemli. Bizim için ne gerekli arkadaşlar programa katılım için? Şimdi ortaokul, lise aktif bir öğrenci olmanız gerekiyor. Yani açık öğretim, lise falan olmaz. Normal örgün eğitim olması gerekiyor. Bu okul programı için konuşuyoruz şu anda. Öteki diğer genel için değil de okul programı için. Ortaokul, lisede aktif örgün eğitim. Yani açık öğretimde okuyan bir 30 yaşındaki kişi giremez bu sisteme. O farklı bir sisteme girer bizim. Toplam 30 hafta sürüyor sistemimiz arkadaşlar. Sizin sınav haftalarınızda ders yapmıyoruz, tamam mı? Burada günlük konuşma, okuma, yazma hepsi var. Şöyle bir göstereyim ben bir. Kitabımızdan şeyi açalım. Şimdi konu anlatımı var arkadaşlar. Pazartesi günü konu anlatımına çalışıyorsunuz, tamam mı? Videosu da var işte bizim bu YouTube kanalımızda var. Bunlara çalışıyorsunuz bir güzel konu anlatımlarına. Ondan sonra kelime ezberlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Şurada kelimeler var, yeni kelimeler. Bunları ezberleyeceksiniz. Şu cümleyi de ezberleyeceksiniz. Ve birbirinize soracaksınız bunları, tamam mı? Gözü kapalı şu şekilde birbirinizi görüntülü arayacaksınız. Her gün soracaksınız. Bir de diyalog var. En baştan başlıyoruz biz. Hello'dan başlıyoruz, tamam mı? Birbirinize diyalogla konuşacaksınız. Ses kaydı olmaz arkadaşlar. Kimisi diyor ki ses kaydı atsak olmaz mı? Tabii ki olmaz. Karşılıklı telefonda konuşacaksınız bunu. Şu kelime ezberi her gün var arkadaşlar. Görüntülü olacak ve göz kapalı olacak şu şekilde. Elle kapatmak yasak gözü. Ondan sonra biz size cümleler vereceğiz şöyle, tamam mı? Bu cümleleri veriyoruz. Ondan sonra size bunların cevap anahtarlarını veriyoruz. Her gün şu cümleleri tercüme edeceksiniz. Ondan sonra cevap anahtarlarını da şey yapacaksınız. Cevaplarını yazıp gruba atacaksınız. Kitabı olmayan arkadaşlarımız bir grupta bir arkadaştan fotoğrafını falan alabilir. Kesinlikle kitap satın alma zorunluluğu yok. Bizden PDF istemeyin arkadaşlar. PDF istemek yazarak saygısızlıktır. Şu ilk hafta PDF atacağız. Kimisinin daha kitabı eline ulaşmamış çünkü. Şimdi burada soru kodlarını falan yazacaksınız. Tamam mı? Eksik bırakmayın yani. Hepsini yazın. Kısaltmak yok. Kitap olanlar direkt olarak şurada sağ taraftaki cevabı yazabilir. Şöyle ben burayı şey yapayım. Şu şekilde oluyor arkadaşlar normalde. Şu şekilde geliyor önünüze. Tamam mı? Şöyle ikinci hafta şeylerde ikinci gün olduğunda, yani 2 gün sonra yeni cümleler tercüme edeceksiniz. Bunları yazacaksınız. Fotoğrafını çekip atacaksınız. Bir de okumanız gerekiyor arkadaşlar bunları. Bunları okuyup ses kaydı olarak gruba atacaksınız. Tamam mı? Bir de yeni kelimeler ezberleyeceksiniz. Her gün yeni kelime var ve şu cümle var. Bunları birbirinize soracaksınız. Her gün bu şekilde devam edecek. Şimdi size çok karışık gelecek biliyorum. Hele bir başlayın. Size yardımcı olur arkadaşlar. Bu konuda şeyiniz olmasın. Sıkıntı yaşamazsınız inşallah. Ben şimdi topluluk kurallarına bir şey yapalım arkadaşlar. Bu velilerimiz Whatsenglish okul topluluk kuralları. Şu bizim topluluk kuralları var. WhatsApp açıklama linkinde göreceksiniz bunları. WhatsApp'ınızın açıklama kısmında bu şeyler var. Topluluk kuralları var. Oradan bulabilirsiniz. Ben şöyle bir şey yapayım. Bir saniye rica ediyorum. Şöyle bir şey açmam gerekiyor da sizin için. Orayı göstereceğim. Topluluk kuralları için. Bu ara gruplara girememiş kimse varsa lütfen Instagram'dan bize yazınız. Instagram'dan yazınız. Başka yerden falan yazarsanız görmüyoruz çünkü çok şey var bizim. Yazışma var. Şimdi tekrar açayım. Gelemedi. Geldi. Tamam. Heh. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar WhatsApp açıklama kısmına tıkladığınızda siz, tamam mı, şey göreceksiniz. Bir link göreceksiniz. Dr. MAC com.tr/ bilmem ne falan diye bir link var orada. Onu tıkladığınızda şu karşınıza gelecek arkadaşlar, tamam mı? Bu cevap anahtarı yayın linki var. Buraya tıkladığınızda şey görebiliyorsunuz. Cevap anahtarlarını görebileceksiniz, tamam mı? Biz size buradan PDF'ye şimdilik bir hafta göndereceğiz, tamam mı? Ondan sonra durduracağız. Cevap anahtarı buradan bakacaksınız arkadaşlar. Topluluk kurallarını hepiniz okumanız gerekiyor. Veliler, sizler bunları okumanız gerekiyor, tamam mı? Şunu istiyor kimisi. Birisi otursun bu cümleleri bana okuyuversin. Arkadaşlar hiç kimse size böyle bir şey okumaz. Böyle bir şey olmaz. Herkes kendisi okuması lazım. Tamam mı? Bu şeyleri okuması ayrı bir meşakkat sonuçta. Karşımızda 250 bin gibi çok astronomik sayı ulaşmış bir kitle var. Burada herkes biz okuyamayız. Yani gerçekten bu konuda çok fazla istek var. Hocam bunu bize bir topluluk kuralını okuyup anlatır mısınız? Arkadaşlar lütfen kendimiz okuyalım. Tamam mı? Çünkü bu topluluk kuralları bağlıyor sizi ve çok karışık gelecek size ilk başta. Tekrar söylüyorum, çok karışık gelecek ama ondan sonra alışacaksınız. İlk başta çok karışık gelecek kesinlikle. Arkadaşlar burada internet bağlantılı kameralı telefonunuz olması gerekiyor. Kim istiyor ki hocam benim şöyle telefonum yok? Olmaz. İşte biz köydeyiz, internetimiz yok. Yapamam bir şey arkadaşlar. WhatsApp uygulamam yok hocam, ben WhatsApp sevmiyorum diyorlar. Ne yapacağız? Arkadaşlar şu anda bizim WhatsApp üstünden yürüyor. Yapacak bir şey yok yani. Bu imkanlar var olan devam eder arkadaşlar bizim programımızda, tamam mı? Ben de bu imkanlar yok. Ben ne yapacağım? Bana bir sistem geliştirin. Yapamayız arkadaşlar. Yani bizim milli kahraman gibi durumumuz yok. Herkese bir şey yetiştiremiyoruz. Bizim bir formatımız var. Bu uyuyorsa şey yapabilirsiniz, tamam mı? Whatsenglish okul kitabı gerekiyor arkadaşlar. Okul kitabınız yoksa fotokopi çekebilirsiniz. Fotoğraf alabilirsiniz.
Tamam mı? Ondan sonra 3 renk kalem lazım arkadaşlar. Mavi, kırmızı, siyah kalem lazım. Tamam mı? Bakın bu 3 renk kalem lazım. Çünkü siz canınızın istediği renkle yazamıyorsunuz. Biz size diyoruz ki bugün maviyle yaz diyoruz. Maviyle yazacaksınız. Bugün kırmızıyla yazıyoruz. Kırmızıyla yazacaksınız. Biz bunu niye yapıyoruz? Çünkü öğrenci tutup ödevlerin hepsini baştan yazıp bitiriveriyor. Onu engellemeye çalışıyoruz. Hayır, hepsini yazıp bitirmeyeceksin. Bunlar gün be gün tekrar etmesi gerekiyor cümlelerin. En çok ihmal edilen şeylerden bir tanesi arkadaşlar, çok dikkat edin, saygı. Saygı, saygı. Yani internet ortamı olunca okuldaki bile çok daha iyi olmayan ifadelerden daha berbatını burada kullanıyorlar. Arkadaşlar en ufak bir hakaret, aşağılamada de kesinlikle gruptan çıkarılıyorsunuz. Yani biz Peygamber Efendimizin ümmeti olarak bu insanlık içerisinde en kibar, en nazik toplum olmak zorundayız. Tamam mı? Peygamber Efendimiz bunu hak ediyor. Zaten bugünlere maşallah Peygamber Efendimiz'e bir karikatür yapmışlar. Terörist gibi gösteriyorlar. Baş terörist gibi hem de böyle. Hazreti Musa ile ikisini yapanların amaçları da belli zaten. Biz onlara tam tersi olduğunu göstereceğiz, tamam mı? Şimdi arkadaşlar grup telefon meselesini şey yapma gerek yok. Zaten belli. Ondan sonra burayı bitiren arkadaşlarımız YDS programına devam edebiliyor. Normalde YDS'ye biz şey almıyoruz. Ortaokul, liseye çocuk almıyoruz ama bizim bu Whatsenglish OKUL programı bitirenler YDS programına devam edebiliyor arkadaşlar. O hakları var. Şimdi ödev kontrolleri yapacak dedik. Tamam, bunları da söyledik. Görüntülü konuşma yapacağımızı söyledik. Ondan sonra salı gün. Burada ne yapacağınız adım adım yazıyor arkadaşlar. Tamam, o konuda rahatsınız. Şimdi ve veliler bize şey yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu anda gruba şu cümleyi yazıp atmanız gerekiyor. Yani anneleriniz, babalarınız, tamam mı? Kimse veliniz. Şu cümleyi yazması gerekiyor. Çocuğumun kural ihlali yapması durumunda yöneticiler özelden rahatsız etmeyeceğime yemin ederim. Rahatsız etmem durumunda ise çocuğumun gruptan tamamen çıkarılıp bu dönem bir daha geri alınmayacağını biliyorum cümlesini yazmalar lazım arkadaşlar. Yazmayanlar gruptan çıkarılacak. Niye? Çünkü veliler bu denetmenler, gönüllü hizmet veren denetmenlere özelden arayıp bir saydırıyorlar, bir şey yapıyorlar, rahatsız ediyorlar. Onlar da diyorlar ki ya ben niye uğraşıyorum ki böyle. Zaten o denetmenin eşi de diyor yani niye uğraşıyorsun bu insanlarla diyor yani. Sen bunlarla uğraşıyorsun, uğraşıyorsun, bir de bir sürü laf yiyorsun. Gerek yok ki, bırak diyor. Onlar da ne yapıyorlar? Bırakıyorlar hizmet vermeyi. Onlar hizmet vermeyi bırakınca ne oluyor? Gruplar kapatılıyor. Çünkü kim ilgilenecek bu gruplarla? O yüzden arkadaşlar lütfen kural ihlallerini siz şey yapmanız gerekiyor. Pekiştirmeyi halletmeniz gerekiyor. Tamam mı? Ondan sonra grup başkanı ne yapar? Ya grup başkanı arkadaşlar 2 haftalık grup başkanı, bir aylık değil 2 hafta sürüyor şeyde okulda. 2'şer hafta yapıyor herkes. Grup başkanlığı yapıyor. Grup başkanı olduğunda ne oluyor? Şöyle belletmen gibi herkes ödevini yapmış mı yapmamış mı bakıyor. Doğru mu yapmış, yanlış mı yapmış orasına bakmaz. Yapmış mı yapmamış mı? Yapmayanı gruptan çıkaracak.
Peki çıkarmazsa ne olur? Denetmen bir bakıyor ki bir üye ödevini yapmamış veya eksik yapmış. Başkan da çıkarmamış. Denetmen tutuyor, her ikisini birden çıkarıp atıyor gruptan, tamam mı? O yüzden arkadaşlar kimseye acımayın lütfen, oldu mu? Bir de başkanlar şu cümleyi yazıyor. Grubumu denetledim, herkes görevini yapmış veyahut da grubumu denetledim, falanca kişiler kural ihlalinden dolayı cezaya kaldı. Yani gruptan çıkarılıp pekiştirmeye şey yapıyor. Pekiştirme ödevi ne arkadaşlar? Pekiştirme ödevi sizin bu kural ihlali, yani bir ödevinizi yapmadınız, efendim söyleyeyim ses kaydı atmadınız, bir şey yapmadınız değil mi? Çıkarılıyorsunuz ve size bir şey veriyoruz. Biz metin veriyoruz. Günlük yapmanız gerekenler metni. Onu üçer kez yazıp grubumuza atacaksınız. Sertifika yok arkadaşlar. Sadece katılım belgesi verebilirim. Teşekkür, yani takdirname ama sertifika yok. E-Devlet'te görünmez. Tamam mı? Ondan sonra uyarmak yok arkadaşlar bizde. Neden uyarmadık diyorlar. Hayır, kimse kimseyi uyarmaz burada. Herkes kendisi okumak zorunda. PDF yazardan istenmez. Bunu bir daha söyledik ama gene millet söyleyip duruyor. Bir ayda en fazla arkadaşlar şey yapabiliyorsunuz. Belli bir sınırı pekiştirme alabiliyorsunuz. Ondan sonra tamamen çıkarıyorsunuz. İlk ay ilk bir hafta bu pekiştirme sınırları şeyin haricindedir. Sınırların haricindedir. Ondan sonra sizin bu yazılı dönemlerinde arkadaşlar şey yapmıyoruz. Ders yapmıyoruz. Şu tarihleri güncelleyeceğiz biz. Şunlar eskidi şu tarihler. Yani şu sınav haftası var ya öğrencilerin ortaokul lisede. Onları askıya alıyoruz. Evet. Ondan sonra arkadaşlar kopya çekmek, bilmem ne yapmak falan, hile yapmak, bilmem bu tip şeylerden kaçının, aman dikkat edeyim. Evet, gelelim sizin sorularınıza. Neler sormuşsunuz bir bakalım bir. Kitap için ne yapacağız? Kitap arkadaşlar şu şeyde göstereyim. Şimdi şu sayfaya girdiğinizde siz şey var. Başkanla günlük yapması gereken tablosu, istek, şikayet bildirimi, soru cevap. Ha, şu Quizlet uygulamasını göstereyim ben arkadaşlar. Quizlet uygulaması çok güzel. Oyun ihtiyacınızı gideriyor. Quizlet'e gireceksiniz. Burada kendi okul şeyinizi seçeceksiniz. Whatsenglish okul nerede? Whatsenglish okul yazayım şöyle. Çıkar belki. Evet. Whatsenglish okul. Burada kelimeler var. Eşleştir diyorsunuz. Ondan sonra bunları eşleştiriyorsunuz. Bu ücretsizdir. Herhangi bir para falan yok. Tamam mı? Bunu şey yapmanız gerekiyor. Böyle eşleştiriyorsunuz. Tamam mı? Bunu eşleştirerek hızlı hızlı, tabii ne kadar hızlı yaparsanız o kadar şey yaparsınız. Tamam mı?
Kazanırsınız. Ben kaç saniyede yapmışım? 20 saniye. Çok kötü. Millet 4 saniyede 5 saniyede yapıyor vallahi. Bak Serap Yılmaz Güzel 5.1 saniye. Görüyor musunuz? Hanne Betül 5.4 saniye. Müthiş. Müthiş. Çok güzel bir şey. Sizin oyun ihtiyacınızı karşılıyor. Bir de pekiştiriyorsunuz. O harika bir şey. Kitap temin etmek için arkadaşlar şu linki tıkladığınızda alabiliyorsunuz bunları. Bunlara bastınız mı işte artık şey yaparsınız. Fiyat farkları falan olabiliyor. Elden almak isteyenler Türkiye Diyanet Vakfı'nın kitap evlerinde var bunlar. Yurt dışındakiler bilmem ne falan şeyler var. Şunlar bizim Instagram hesaplarımız arkadaşlar. Ondan sonra başka bir şey de yok. Evet, gelelim tekrar sizin sorularınıza. Kitap sorusunu cevaplandırdık galiba. Kitap için ne yapacağız? Hocam kitap hakkında bilgi verir misiniz? Verdim şimdi. Arama olmazsa olur mu? Olmaz tabii ki. O zaman YouTube videosu izlesen. Niye bizim programımıza katılıyorsun ki Dilber? Zorunda mıyız? Zorunda değilsiniz arkadaşlar. Kitabın bir arkadaşların fotoğrafını alabilirsiniz ya da fotokopi çekebilirsiniz. Biraz sesli konuşur musunuz? Sesim az mı geliyor? Ne kadar sürüyor hocam? 30 hafta sürüyor dersler. Ödev istediğimizde gruptan mı yazalım? Ödev istediğimizde gruptan ne demek? Çok zor demiş. Hayır, çok zor değil. Ondan sonra Selma Aydın. Hocam ama gruptaki görevliler de denetimden geçmeli. Bazen haksızlık yapabiliyor. Arkadaşlar bir haksızlık varsa bildiriyorsunuz bize Instagram'dan. Şöyle şöyle bir haksızlığa maruz kaldım. Biz de bakıyoruz. Hakikaten var mı yok mu öyle bir şey. Ona göre düzenliyoruz, tamam mı? Hocam sistem çok karışık ve hocalar asla taviz vermiyor. Arkadaşlar burada taviz yok. Yani burası online bir platform. İnsanlar gevşemeye çok hazır. Burası şey değil yani sizin okulunuz gibi, kurslar gibi değil böyle. İşte okulda bugün ödev yapmadım, yaptım yarısını yaptım, işte bugün gidemem falan, böyle bir şey yok. Bizim burası disiplinli yer arkadaşlar. Her gün bir saatinizi ayıracaksınız. Hiçbir şeyini eksik bırakmayacaksınız. Yani burası şeylere göre değil. İşte ya bir şöyle müsait oldukça ödev yapayım, işte bazen canım sıkılmış olabilir, yapmamış olabilir. Burası orası değil arkadaşlar, tamam mı? O şekilde bir sürü kurs var. Ama size şöyle söyleyeyim. Bizim burayı bu 30 haftayı bitiren öğrenci artık İngilizce çalışmıyor bir daha. Hem konuşabiliyor hem de artık İngilizce çalışmıyor. Ortaokul, lise, üniversite boyunca çalışmıyor İngilizceye. Fakat bir gün yanlışlıkla aynı sayfayı iki defa atmışım. Atmam gereken ödevin son sayfası olarak iki satırlık yere atmışım. Çok kötü yapmışsın. Selma Aydın, dikkat edeceksin. Yönetim yormayacaksınız. Arkadaşlar şimdi şöyle. Siz alışık değilsiniz 250 bin insan olduğu platforma. Böyle küçük küçük 50 kişilik, 100 kişilik, 500 kişilik, 1000 kişilik, 2000 kişilik okullara falan alışıksınız değil mi? Bir öğretmen en fazla 50-100 kişiden, 200 kişiden sorumlu. Bizim burada inanılmaz bir sürü şey var. Bir öğrenci sürümü var. Burayı baş edemeyiz biz böyle. İstisnalar koyalım, şey yapalım. Mümkün değil bizim burası. Hocam eşleşme ne demiş birisi? Hocam eşleşme olmazsa olur mu? Olmaz tabii ki. Eşleşilecek. Her gün diyalog yapacaksınız. Biraz sesli konuşabilir misiniz? Hala az mı geliyor ses ya? Hala az mı geliyor ses? Tüh.
Keşke özel ulaşabilsek. Yazın Instagram'dan. Sertifika alım. Sertifika yok arkadaşlar. Sertifika yok bizde. Sadece takdirname var ama sertifika yok. Tekrar söyleyeyim. E-Devlet'te falan görünmez. Geçen birisi beni arıyor. Hocam ben E-Devlet'te görünen sertifika istiyorum. Tamam. Bizde yok. Ama biz bunu istiyoruz. Tamam mı? Alın yani. Benden ne istiyorsunuz? Siz niye vermiyorsunuz? Ben çünkü sertifika derdinde değilim. Biz burada ilim derdindeyiz. Tamam mı? Pekiştirme ödevini kısaca anlatır mısınız? Pekiştirme ödevini arkadaşlar biz size veriyoruz. Şey, şablon, onu yazacaksınız 3 defa. İclal Güler demiş ki beni gruba almadınız. Arkadaşlar bana Instagram'dan yazın kim alınmadıysa bir bakalım. Kimisi şöyle Eylül'e kaydolmuş. Gruba alınmadım diyor. Bakıyorum Eylül'de zaten şimdi başlamamış, tamam mı? Ondan sonra sitenin adına girdiğinizin arkadaşlar siz şeye Dr. MAC yazın Google'a, tamam mı? Çat diye girer bakınız. Google'a Dr. MAC yazın, çat diye çıkar. Ya da Muhammet Ali Can yazın. Bizim siteler çat diye çıkar. Ya da Whatsenglish yazın, çat diye çıkıyor, görüyor musunuz? Anında çıkar hem de. Başka kim ne demiş bakalım bir. Kitap için girdiğin sitenin adı ne acaba? Ya, İno var, Petite var, bir şey var işte. Arama görüntülü mü? Evet arkadaşlar, arama görüntülü olacak. Ödevleri gruba atsak yeter mi? Evet, gruba atacaksınız. Ondan sonra ödevleri gruptan yazdığımızda illa biri atar değil mi? Ricalar. Link var, günün rengi. Arkadaşlar hele siz başlayın şeye, tamam mı? Hele başlayın. Yani şeye korkmayın. Yani ne yapacağız, ne edeceğiz diye korkmayın. Günlük bir saatinizi ayırın. Sabır ve selametle olun. Bu konuda şey yapacaksınız inşallah. Bir de bu kitapta arkadaşlar karıştırmayın da kimisi karıştırıyor. Ha, onu da şey yapalım ya. Kitabı karıştırmayın arkadaşlar. Bakın şöyle tıkladığımızda yanlış kitap almayın da. Şimdi Whatsenglish okul sizin kitabınız, tamam mı? Şu İngilizce genel A değil. Bakın şu genel A değil, şu okul ha. Whatsenglish okul 1 var ya şu. Şu sizin alacağınız, tamam mı? Okul 2 de o devam kısmı. Şu anda okul 1 kısmındayız. Tamam mı? İlk 15 hafta burası, ikinci 15 hafta aşağı yukarı burası olacak. Şu değil yani. O genel A'ya şey yapmayın, oldu mu? Ona gitmesin eliniz. Ondan sonra başka şey var mı? Hocam bu üyeleri sadece ortaokul lise öğrencisi mi? Ben karışık diye girdim. Burası sadece ortaokul lise öğrencisi. Diğer şey yok. Peki arkadaşlar çekinmeyin. Azmedin, bırakmayın. Bakın ben bizzat kendi arkadaşımın oğlunu biliyorum. Çocuk var ya almış eline romanı okuyor. Bilemediği kelimelere bakıveriyor sözlükten. Çatır çatır okuyup gidiyor. O yüzden şey yapacaksınız. Ne ismi? Sabırla ilerlediğinizde ve çalıştığınızda güzel yerlere geleceksiniz. Unutmayın, burada İngilizce okumayı, konuşmayı, yazmayı ve dinlemeyi öğreniyorsunuz. Bir de dinleme ödevi var arkadaşlar her gün. Onu da göstereyim size. Dinleme ödevi her gün yürüyor. Burada niye yok?
Bu şeyde bulamadım ben. Ha şeyde ödev paylaşım sayfasındaydı. Şöyle. Yok, bu değilmiş. Ödev paylaşım sayfası. Bakınız şöyle biz size ses şey veriyoruz. Bunu tıklıyorsunuz her gün, tamam mı? Dinliyorsunuz, anlamaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra İngilizce ve Türkçesini ikisini beraber yazıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. İngilizce ve Türkçesi ikisini beraber yazıyorsunuz, tamam mı bunun? Her gün devam etmesi gerekiyor bunun. Bu da bu sene yeni başladı. Eskiden yoktu bu uygulamamız. Evet. Bundan sonra başka söyleyeceğim bir şey yok arkadaşlar. İnşallah hele başlayın, tamam mı? Uzun bir şeyimiz var, sürecimiz var. Güzel yere geleceksiniz. Sabredin. Unutmayın ki İngilizce kurslar çok pahalı arkadaşlar. Yani bir yıllık kurs normalde aşağı yukarı bir 55 binden 100 bin arası, yani kalitelere bahsediyorum, lira tutuyor. Burada gerçekten çok ekonomik bir şekilde bir yere gitmeden, dolmuş parası vermeden, şey yapmadan halledebiliyorsunuz. Biraz dişimizi sıkalım sadece. Hepinize hayırlı günler diliyoruz.